Yok, hayır hayır, kaldır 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 tut.
Rabbit!
Han er død rabbit.
Serhat, you. Serhat, you. Erhan, yes.
Serhat çizgini geçersen elenirsin ama. Serhat. Serhat çizgini bir daha geçersen elenirsin.
Du er en rabbit. Du er en rabbit. Du skal hoppe højt. Du skal være
Serhat, gør lige sådan her.
Du skal hoppe højt. Erhan, gå her.
Hadi Erhan, Erhan hadi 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 işte.
Du er en rabbit. Kom så. Du er i finalen nu.
Orhan var.
Fuck det.
<laughs> Serhat çık dışarı. Evet, final maçı. Final. Tamam dur. Final karşılaşması gel. Gel çabuk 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 çabuk. Yaşar getir. Evet. Orhan'la Erhan.
Final.
Final. Final. Aç aç, bekle geliyorum.
Yine oynayabilir miyim? Hocam bir tane daha.
Dur şu finali bir yapalım önce.
Skynd her. Kom nu. Vi kan nå en til runde.
Og det ikke sej.
Har. Kan vi nå en til? Hvem der er det her?
Erhan, Erhan biraz uyanık ol Erhan.
Rabbit, kom så rabbit. Du er en rabbit. Du er en rabbit. Kom.